Sevgili arkadaşlarım, bugünkü menümüz patlıcan karnıyarık. Bunun için malzemelerimiz dört adet patlıcan, onları kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ. Ayrıca iç harcı için iki yüz gram kıyma, bir yarım su bardağı domates sos, bir adet domates üzerini süslemek için, bir adet biber üzerini süslemek için, iç harcına katmak için bir adet orta boy soğanımız var, bir adet yeşil biber, ayrıca baharatlar bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kuru fesleğen. Şimdi yapımına geçebiliriz. İç harcı için öncelikle tencereme kıymayı koyuyorum. Hiç yağ koymadan kıymayı kavuracağım. Patlıcanları kızartacağım için yemeğin hafif olması açısından ben iç harcında hiç yağ kullanmıyorum. Tamamen yağsız hazırlıyorum. Daha lezzetli, daha hafif oluyor. Kıyma kavruldu. Kendi yağının çıkması için orta yağlı kıymayı tercih edin. Çünkü hiç yağ koymuyoruz. Şimdi soğanları ilave ediyorum. Ayrıca doğradığım bir adet yeşil biberi ilave ediyorum. Beraber kavurmaya devam ediyorum. Malzemeleri sıralarken söylemeyi unuttuğum üç dört küçük diş sarımsak, onları da ekliyorum. Soğanlar ve biberler ölene kadar kavuracağız birlikte. Kıyma, soğan ve biberler kavruldu. Şimdi domates sosumu ilave ediyorum. Domates sosumuz yoksa hazırda domates rendeleyebilirsiniz bir iki tane. Bunu da birlikte kavurup baharatlarını koyuyorum. Tuz, karabiber, kuru fesleğen. İç harcımız hazır. Bundan sonra iç harcımız soğurken ben patlıcanları kızartmaya geçeceğim. Patlıcanları kızartmak için ben derin tencere kullanıyorum.
Hem yağ daha yüksek oluyor, yağdan ekonomi yapıyorum. Hem de sıçrama durumunda daha rahat oluyor. Etraf kirlenmeden pişiyor. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğim. Yağım ısındı. Şimdi patlıcanları içine koyup kızartacağım. Patlıcanları kızartma işlemimiz bitti. Şimdi içlerine iç harcını doldurmak için patlıcanları şöyle karınlarını açıyorum, hazırlıyorum. Evet, içlerine kıymalı harcımı dolduruyorum. Büyük olan patlıcanları ikiye böldüm. Servisi de daha kolay oluyor.
Şimdi her bir patlıcanın üzerine domates dilimi koyuyorum. Biber dilimlerini üzerine koyuyorum tekrar. Hem görüntüsü güzel oluyor hem de lezzeti. Son olarak domates salçası bir tatlı kaşığı, az zeytinyağı ve suyla böyle bir sos hazırladım. Bunu borcamın dibine döküyorum. Kendisi de sosuyla sulanacağı için içindeki harcıyla üzerine konulan domatesle birlikte daha lezzetli hale geliyor. yüz seksen derece fırında üstündeki biberler ve domatesler kızarana kadar pişirmek üzere fırına sürüyorum şimdi. Yemeğimiz pişti. Fırından çıkarıyorum.